Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft oynayacağız. Yani şu alttaki on üç yazılan yer var ya, güç toplayacağız. Önemliymiş. Mesela elmas buldunuz. Mesela gücünüz bir. Birse o elması çok uzun çok uzun sürer kırması. Hem de elmas gelmez. Size diyeyim. Onun için bu güçler epey önemli. Onun için uyuyayım bir arkadaşlar. Oh, ilerlesene. Kapat. Aferin. Koş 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 koş. Aç. Oh. Hop. Uyuyalım. Evet. Şimdi sizinle birlikte güç toplayacağız. Ya acıkmışım. Ya, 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 ya. Yanımda olsun arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Neyse. Doğru, Allah acıkmışım. Çok açım, hayır. Hadi. İlla senin de olmanı beklemeyeceğim. Acıkmışım ya ya ya. Zaten bir tane kaldı. O da dolacak. Doldu. Ben kendine gel telefon. Neyse. Şöyle koş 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 koş. Bana bir canlı lazım. Zombi zombiler çok iyi veriyor.
Bazı köylü YouTube'larda bazı köy, köylerin içinde, evlerin içinde böyle ara sıra sandık çıkıyor ya. Uy, senin annen mi yok? Senin baban mı yok? Kaçma lan. Kaçmayacaksın. Kaçmayacaksın. Ha ha ha. Hmm. Az önce onlar eskiden beni öldürmüşler. Lan, lan ben size ne yaptım? Ne ara burada? İki kişi acık. Lan bekle lan sen. Şimdi ananı lacivertine boyarım. Eşeğoğlu eşek. Eşeğoğlu eşek, eşek arası. <laughs> Ben de sizin şeyinizi kırmazsam. Kırdım önünü. Arı kendi kendine öldü lan. Tüm arılar. Neyse. Allah, ağacı tamir edeyim. Alın ağacı sizin için tamir ettim. Ha, şurada bir yapı var. İçine bakacağım. Şimdi <clears throat> buraya gideceğim. Güç toplayamazsam da video bitireceğim. Bir canlı bulmalıyım. Evet. Şimdi Şimdi Aa, sandık var. Hemen içine bakayım. Oo, çok iyi. Ama bok gibi şey var.
Mesela ilk saatini hatırlıyor musun?
Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim.
Radyolu saatleri hatırlıyorum.
Daha yaparım.
Makineli saat.
Görüşürüz. Bye. Bye.